Arkadaşlar bugün ben köye geldim arkadaşlar. Evvelsi gün köye geldim arkadaşlar. Daha yeni geldim. Burada hiç elektrik yok, bir şey yok. İnternet de yok, hiçbir şey oynayamam şu anda.
Ama evet.
Şu anda bakalım şunlara.
İneğe bulaşma. İneğe bulaşma.
Arkadaşlar bir bakalım ne yapacağım. Şey hemen kaçıyor. Diye çekiyor ya.
Ama bak bu sakatlı bunu severim. Bu sakatlı bunu severim. Gördün mü? Bunu severim.
Evet.
Neresi sakat?
Sakat.
Evet yazık. Neresi sakat? Onu severim onu.
Şimdi. Sen abi sen biraz telaşlısın biliyorum ama sevmem lazım seni.
Neresi sakat?
Senin de kanalına katmam lazım. Bekle.
İyileşmesin öldüreceksin.
Bak korkma, tamam mı? Sen, abi sen çok korkuyorsun.
Arkadaş. Arkadaş.
Oo, korkmuyor abi. Aa, benim kulağım tatlı. Arkadaşlar ya senin fiyatına bakacaktım ya. Fiyatına bakayım. Fiyatına bakayım.
Ceylan gibi bu.
Oğlum numara bakacağım ya.
Arkadaşlar bu ceylan gibi.
Ceylan gibi çok güzel değil mi bu?
Ama bu çok çirkin.
Çok tatlı.
Evet. İstiyor musun öyle? Evde bakacak mı?
Aa, çok tatlı bu.
Bakacak mı? Evde bakacak mı buna?
Bak korkma.
Bakalım.
Bak korkma. Gel gel.
Siz buna bakar mısınız?
Aa, ölüyor. Ulan ölüyor. Ulan ölüyor. Ulan ölüyor, ne oldu ya? Ölüyor ya. Bak sen de yemezsin elini. Ulan neden yok?
Tamam, o şu anda acıkmış ya.
Ha bekle.
Süt vereceğini düşünüyor ondan dolayı.
Bekle. Bak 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 bak. Bir örümcek.
Poyraz dayısının çiftliğine gelmiş.
Biraz kuyruğunu elleme.
Bu da Paşa.
Paşa.
Güvenlik müdürü.
Bak.
Güvenlik müdürü aslanımız.
Bakalım. Abi sen besler arkadaşım, tamam mı? Bak sen beni seviyorsun.
Alıştım.
Alıştım.
Gördün mü, alıştım artık.
Gel.
Haydi bakalım. Alın birer tane.
Sıra.
Aşağı.
Bir dakika.
Hüseyin Kayra bekle. Poyraz iki tane mi aldın? Asya gel kızım.
İki tane aldım.
Baba geliyorum.
Gel. Poyraz. Kayra.
Burası çok tatlı bak. Üstüne dökülür. Değil mi?
Önce bir tane al Poyraz.
Şuraya koyayım mı? Bak şuraya.
Bir tanesi hayır, kutuya konulmaz.
Ay şu, ay şu.
Önce bir tanesini besleyeceksin. Bir tanesini bırak şimdi arabanın içine.
Baba bunu da ya.
Poyraz. Hayır hayır.
Besleyeceğim.
Bekleyin bekleyin. Buraya koyun.
Şunu emzir. Onu bırak oraya.
Evet Asya.
Gel böyle
Bu tarafa getir.
Sen bunu ağır.
Poyraz sen orayı mı besliyorsun? Ver kızım. Heh, tamam. Aferin kızıma.
Çok ağır.
Bakayım bir. Ay bir şey olmaz.
Lina.
Aşağı çekiyor.
Poyraz.
Orayı besliyorum şu anda.
Aa, baba.
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Bana da abim gibi yapın.
Ne oldu?
Ah. Ah.
Ne oldu?
Kısıyor mu?
Lan bu ne?
Kısıyor mu?
Kendine gel.
Kısıyor.
Sütü çekiyor.
Bitti bitti. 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 Lina bitti. Bitti.
Bitti mi?
Kaya onu bana bırak, onu bana bırak.
Bak verdiklerinize bir daha vermiyorsun.
Lina. Ne yapıyorsun sen Lina? <laughs> Gel.
Biberonları getirsinler.
Duvarı yiyor. Sütünü içmiş, duvarı yiyor.
Hadi biberonları yapmayın, yapmayın. Biberonları götürün.
Bak şu duvarı yedi.
O duvarı yedi var ya, nasıl yedi ama.
Ana bunlar ne yapıyor? Bak bak bak. Arabayla değil, elle elle. Arabayı bırak. Elle götürün.
Yok artık. Kayra bakar mısın?
Bırak bir yaklaşma ki.
Ne oldu?
Birbirlerini yiyorlar.
Korkutmayın.
Şöyle ya. Beni buradan birisi kurtarsın.
Baba ben şu çizgiden korktum.
Baba beni buradan kurtar. Korkuyorum ineklerden. Baba ineklerden korkuyorum.
Siz ne yapıyorsunuz bebişler?
Baba. Baba ineklerden korkuyorum. Beni kurtar.
Buraya gel kızım, gel. Lina. Son durum nedir Poyraz'cığım?
Oha.
Ödüm kopuyor şu ceylan gibilerden ya.
Gibilerden ya.
Evet. Sen benden ne istiyorsun Ali?
Oy.
Sakin olmuyorlar ki bak. Bak seni yiyecekler ya, tamam mı? Korkmayın benim abimden.
Öpüştü. Öpüştü. Poyraz.
Onlar öpüşmüyor.
Öpüştü.
Onlar ikisi de bebek ya. Acıktıkları için süt zannediyorlar, emzik zannediyorlar. Ondan öyle yapıyorlar.
Ben Poyraz öpüştüler.
Ya.
Poyraz öpüştü.
Bak bebekler seni emecek ya.
Benimki de hemen. Ben köylü olduğum için.
Abi sen ne yapıyorsun? Bak alt üst em diyorum, emmiyor ya.
Poyraz gelsene be.
<laughs>
Bak şunların ikisi var ya, dudaktan öpüştüler.
Evet.
Oh.
Yaladılar.
Yürü kızım. Siz çok mu acıktınız?
Poyraz bu da çok acıkmış.
Ha?
Bu da acıkmış. Şu.
Hangisi?
Şu.
Şu mu? Onu ben verdim o.
Bunlar bebek mi?
Bebek.
Emiyor, emiyor.
Polat seni başkasının yüzü sandım lan.
<laughs>
Şunu buradaki bebekleri içirin. Ne bebek mi?
Paşa.
Elime baksana.
Evet Poyraz Bey. İnekleri, bebişleri besliyorsun. Bu konuda demek istediğin bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Demek istediğim bir şey yok. Tamam o zaman. Son diyecek bir şey var mı? Kapatıyorum videoyu.
Var. Bu inekler çok tatlı, baksanıza ya.
Evet söyle. Çok tatlı evet.
Bakayım bakayım.
Anne ben.
Mamayı da döküyorlar. Baksanıza.
Güzel ya.
Poyraz'cığım herkese iyi akşamlar dile.
Bekleyin. Bakın şunu göstereceğim. Bekle.
Neyi göstereceğim?
Boğulurlar, yapma.
Bitti. Tamam. Bekle.
Benimki daha bitmedi.
3 3 3. Bekle düşürürsek.
<laughs>
<laughs> Oo yapma yapma öyle. Bu olur bu olur. Gel gel belki ben. Al al al. Al al. Al onu emeceksen beni.
Parmaklarını şey zannediyor. Süt. Meme zannediyor.
O da bir saçma.
Yokmuş çocuk.
Emdireceğim elimi.
Allah.
Tamam.
Ben paşanın yanına gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet bugün köye gelmiştik arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Elim mama.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye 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 bye.
Bay bay.